İsmail'in yirmi dört yaşındaki kızı Zeynep'in hikayesi, küçük yaşlarda başlayan bir tutkuyla şekillenmişti. on üç yaşındayken kedilere olan sevgisi adeta bir saplantıya dönüşmüştü. Her fırsatta annesine ve babasına bir kedi istiyorum, lütfen evde beslemek istiyorum, diye tuttururdu. Ancak ailesi, kedilere karşı pek sıcak bakmıyordu. Kedi mi? Evde tüyler uçuşur, temizliği kim yapacak? Diye direnirlerdi. Ama Zeynep pes etmedi. Sanki bir kedigillerin avcısı gibiydi. Ara ara pes edip sonra daha kuvvetle taleplerini yinelerdi. Sonunda aile dayanamadı ve ona bir kedi aldı. Kedisi Pamuk, Zeynep'in hayatına adeta bir güneş gibi doğdu. Zeynep, Pamuk'a öylesine bağlandı ki, onu bir kardeşi gibi görüyordu. Zamanla Pamuk'un yanına iki kedi daha katıldı, Minik ve Boncuk. Üçü birlikte evin yedi katındaki dairenin küçük kralları oldular. Zeynep, kedilerinin bakımına düşkün ve titizdi. Onları besler, oyunlar oynar, hatta onlarla uyurdu. Evde yalnız büyüyen Zeynep için bu kediler, gerçek dostlar olmuştu. Ailesi, özellikle Zeynep on yedi on sekiz yaşlarındayken, ona karşı daha korumacı davranmaya başladı. Babası ve annesi, iş saatlerine göre evde birinin mutlaka onun yanında olmasını sağlıyordu. Üniversiteye başlamasıyla birlikte ise bu düzen değişti. Artık sabah erken kalkıyor, yalnız dışarı çıkıyor, akşam geç saatlerde dönüyordu. Ailesinin endişesi giderek arttı, Zeynep ise özgürlüğüne alışmaya çalışıyordu. Mahallede ya da apartmanda kimseyle yakın ilişkisi yoktu. Komşularla mesafeli, hatta biraz da soğuk bir aileydi. Gündüzleri okuldan döndüğünde en büyük mutluluğu kedileriyle vakit geçirmekti. Onları kucağına alır, nazikçe okşar, bazen de sadece sessizce yanlarında otururdu. Ancak bir gün, kedilerden biri hasta oldu. Pamuk yemeği bırakmış, halsiz görünüyordu. Zeynep endişeyle veteriner kliniğine götürdü. Babası masrafların gereksiz olduğunu düşünse de, Zeynep kedilerine olan sevgisi yüzünden her şeyi göze alıyordu. Günlerden bir gün, ailesi işteyken evde yalnızdı. Sabah uyandığında üç kediden yalnızca ikisini bulabildi. Pamuk ortalarda yoktu. Evi baştan aşağı aradı ama yoktu. Annesini aradı, durumu anlattı. Endişelenme, dedi annesi, belki apartmanın bir yerindedir ya da komşularda. Ama Zeynep buna razı olmadı. Hemen yan daireye gitti ve kapıyı çaldı. Kapıyı açan genç adam, ona biraz sert ama bir o kadar da nazik bir ifadeyle baktı. Zeynep utandı, kusura bakmayın, kedim kayboldu, belki siz gördünüzdür diye geldim. Genç adam, merak etme, ararım, dedi ve içeri davet etti.
Zeynep içeri girdiğinde gözleri genç adamın üzerinde kaldı. Spor yapmış, fit bir vücudu, sıcak ve çekici bir gülümsemesi vardı. Kısa sürede kediyi buldu ve elinde tuttuğu pamuğu ona getirdi. Zeynep minnetle baktı, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Bu kedi benim için çok değerli. Birlikte kapının önünde biraz sohbet ettiler. Zeynep, genç adamın adı Burak olduğunu öğrendi. Burak'ın üniversitede öğrenci olduğunu, yalnız yaşadığını öğrendi. Zeynep o günden sonra sık sık Burak'ın evine gidip gelmeye başladı. Kediler arasında bir dostluk başlamıştı ama Zeynep'in kalbi de bir başka duygu ile dolmaya başladı. Burak'ın gözlerinde bir sıcaklık, bir çekim vardı. Bir hafta sonra Pamuk bir kez daha kayboldu. Bu sefer de Zeynep soluğu Burak'ın kapısında aldı. "Yine mi?" diye gülümseyerek karşıladı Burak. "Evet, yine yok," dedi Zeynep. "Kedilerimiz birbirini görüyor galiba," dedi Burak, "Pamuk şu anda benim kedimle birlikte oynuyor. Ama onu vermem pek mümkün değil." Zeynep biraz mahcup oldu ama Burak onu içeri davet etti. Onlar birlikte kedileri izlerken aralarındaki mesafe hızla eriyordu. "Burak, sana bir şey söylemem lazım," dedi birden. "Seni gördüğümden beri aklımdan çıkmıyorsun. Seninle ciddi bir şeyler yaşamak istiyorum." Zeynep şaşırmıştı ama kalbi de hızla çarpıyordu. "Ben nişanlı değilim," dedi. Burak ise sözlerine devam etti. "Ben de seni çok seviyorum, evlenmek istiyorum seninle." O gün, Zeynep hayatında ilk defa gerçek bir aşkı tattı. Gözleri parladı, kalbi hızlandı. Burak ile ilişkileri hızla ilerledi, birlikte dışarı çıkmaya, uzun sohbetler etmeye başladılar. Zeynep'in ailesi ise hala bu ilişkiyi bilmiyordu, fakat her şey bu kadar kolay olmayacaktı. Zeynep, Burak'ın evinde kalırken bir gece, kedilerden birinin davranışlarında gariplikler fark etti. Sanki Burak'ın kedisi ve Pamuk arasında gizli bir sır vardı. Zeynep, bu sırrın ne olduğunu anlamaya çalışırken, kalbi büyük bir karışıklık içindeydi ve tam o anda kapı çaldı. Zeynep kapıyı açtığında, karşısında babasının sert ve endişeli yüzünü gördü. "Zeynep, konuşmamız lazım," dedi. O an anladı ki, hayatı artık eskisi gibi olmayacaktı, gizem perdesi aralanmış, yeni bir sayfa açılmıştı. Zeynep'in ve Burak'ın hayatındaki sırlar neydi? Kediler bu işin neresindeydi? Her şeyin bir bedeli olacaktı ve Zeynep'in bu bedeli ödemeye hazır olup olmadığı henüz bilinmiyordu.
İstanbul'un kalabalığından biraz uzak, Bozüyük'ün sakin sokaklarında büyüyen Zeynep, o sabah evden çıkarken üzerinde açık mavi bir gömlek ve üzerine hafifçe dökümlü, diz hizasında beyaz bir etek vardı. Ayaklarındaki ince bantlı, beş topuklu sandaletler, hareketlerine zarafet katıyordu. Saçları hafif dalgalı, omuzlarından aşağı doğru süzülürken yüzündeki hafif makyaj ve inci küpeleri ona naif ama aynı zamanda güçlü bir hava veriyordu. Yine de, o gün kalbindeki huzursuzluk her ne kadar dışarıya yansıtmasa da, içinde fırtınalar kopuyordu. Kedileri Pamuk, Minik ve Boncuk, evin sıcak köşelerinde huzur içinde uyuyorlardı. Ama Zeynep'in aklındaki tek şey, babasının o sabah kapıda bıraktığı sert bakıştı. Konuşmamız lazım, demişti ama ne hakkında olduğunu söylememişti. Zeynep, evde yalnızken bir yandan kedilere bakıyor, diğer yandan da düşünüyordu. Burak'la yaşadığı heyecanlı ama karmaşık ilişki artık gizli bir sır olmaktan çıkmalı mıydı? Yoksa ailesinin tepkisini göze alacak kadar güçlü müydü? O sırada telefonunun ekranı yandı. Burak'tan bir mesaj, bugün seni bekliyorum. Konuşmamız gereken şeyler var. Zeynep'in kalbi hızla attı. Ama babam da, diye düşündü. İçinde bir yerde bu ikili arasında bir seçim yapması gerekiyordu ve henüz hazır değildi. Saatler geçtikçe, Zeynep evde kendiyle mücadele ederken, kapı tekrar çaldı. Bu sefer komşuları, yaşlı teyze Şerife Hanım, elinde bir tabak kurabiye ile geldi. Kızım, neyin var? Yüzün solgun, içeri gel bir çay koyayım, dedi sesinde samimi bir endişeyle. Zeynep, zor da olsa tebessüm etti ve kapıyı açtı. Şerife Hanım içeri girerken, Pamuk hemen onun ayaklarına sürtündü. Bak, kediler bile seni anlıyor, dedi Şerife Hanım, senin gibi naif birini kim sevmez? İçeri oturup çaylarını yudumlarken, Şerife Hanım hafifçe espri yaptı. Ah kızım, bence baban seni biraz kıskanıyor, Burak'ı duyunca yüzü iflah olmaz. Ama biz de biliyoruz, gençlik bir kere gelir, kaçırma. Zeynep gözlerini kocaman açtı, teyze, siz de mi aşkın peşindesiniz, ben mi yalnızım? Dedi gülerek. İkisi birlikte kahkahalar attılar ama Zeynep'in içindeki kaygı gitmedi. Akşam olduğunda, Burak evine geldiğinde, Zeynep onu kapıda karşıladı. Burak, üzerinde siyah bir tişört ve kot pantolon vardı. Spor ayakkabıları tozlu ama temizdi, saçları biraz dağınıktı. Gözlerindeki o tanıdık sıcaklık, Zeynep'in yorgun kalbini biraz olsun rahatlattı. Beraber oturup kahve yaparken, Burak biliyorum, zor zamanlar geçiyorsun, dedi. Ama ne olursa olsun, senin yanındayım. Zeynep, cesaretini toplayarak ona yaşadığı aile baskısından bahsetti. Burak, biz birlikte güçlüyüz, üstesinden geliriz, dedi. Ancak o gece, Zeynep'in aklı hala kedilerin arasında saklı bir sırdaydı.
Pamuk ve Burak'ın kedisi arasında garip bir bağ vardı. Sanki kediler kendi dillerinde bir şeyler konuşuyor, aralarındaki gizli bir dünyayı paylaşıyorlardı. Zeynep bu durumu merak edip bir gece gizlice Burak'ın evine gitti. Kedilerin oyun alanına baktığında, minikin gözleri sanki başka bir dünyaya açılıyordu. Burak, Zeynep'i görünce hafifçe gülümsedi. "Sen de mi kedilerin sırrını çözmeye geldin?" O anda dışarıdan bir ses duyuldu. "Burak, aç kapıyı." Ses, Zeynep'in kalbinin durmasına sebep oldu. Kapıdaki kişi, Zeynep'in babasıydı. Burak'ın yüzü aniden sertleşti. Zeynep, ne yapacağını bilemedi. Babası kapıyı çalarken, Burak gözlerini kaçırdı ve bu, beklenmedik misafir, dedi. İçeriye giren babası, "Zeynep, bu ilişkiyi bitirmelisin," dedi sert bir sesle. "Bizim için tehlikeli olabilir." Zeynep, Burak'a baktı, Burak da ona. Aralarındaki bağ bir anda sınanıyordu. Ama bu sadece başlangıçtı. Kapı kapandıktan sonra, evin içinde bir sessizlik çöktü. Pamuk, Minik ve Boncuk, adeta durumu anlar gibi birbirlerine sokuldular. Zeynep, kalbinde fırtınalar koparken, bir yandan da kedilerin bu garip davranışlarının ardındaki sırrı çözmeye kararlıydı. Çünkü hayatı artık sadece aşk ve aile baskısından ibaret değildi. Çok daha derin, karanlık ve gizemli bir yola girmişti ve o yol, onu hiç beklemediği yerlere, sırlarla dolu bir maceraya sürükleyecekti. İznik'in dar sokaklarında sabahın ilk ışıklarıyla uyanan Zeynep, kendini ağır bir sessizliğin içinde buldu. Üzerinde pastel tonlarda, hafif transparan bir bluz ve beli ince bir kemerle vurgulanmış, diz altı pileli etek vardı. Ayaklarında ise topuklu, kahverengi deri sandaletler, bileklerine doladığı ince altın bilezikler ve zarif inci küpeler tamamlıyordu görünümünü. Saçları hafif dalgalı ve omuzlarının hemen altına kadar uzanıyordu. Yüzünde ise hafif bir allık ve dudaklarında doğal tonlarda bir parlatıcı vardı. Dışarıya baktığında kediler Pamuk, Minik ve Boncuk evin balkonunda güneşlenen huzurlu görüntüleriyle ona bakıyordu. Ama Zeynep'in kalbi huzursuzdu. Babasının o günkü sert ve kararlı bakışı, annesinin sessiz onayı, sanki evin içinde bir kasırga esiyordu. Burak'la ilişkisini gizlemek artık mümkün değildi. Ancak ailesinin bu duruma tepkisi onu korkutuyordu. Dışarıda kuşlar cıvıldarken, Zeynep kendini geçmişteki anılarına kaptırdı. İlk kez Burak'ın kapısını çaldığı o heyecanlı sabaha, Pamuk'un kaybolduğu günlere ve tüm o küçük mutluluk anlarına. Telefonu titrediğinde Burak'tan gelen mesajı gördü. "Bugün buluşalım. Konuşmamız gerekiyor." Mesaj basit görünüyordu ama içinde bir fırtına taşıyordu. Zeynep, mesajı okurken içindeki korku ve heyecan birbirine karıştı. Babasının kapıyı çalması an meselesiydi ve bu karşılaşmanın ardından hayatının tamamen değişeceğini hissediyordu. Evdeki sessizlik bozulduğunda kapı çaldı.
Bu sefer, apartmanın eski sakini, yaşlı ama hayat dolu Şerife teyzeydi. Elinde taze pişmiş poğaçalar ve yanında bir termos çay vardı. "Kızım, biraz nefes al, seni görüyorum endişelisin," dedi, içeri adım atarken kedilerin üzerine eğilip gülümsedi. "Bak, bu küçük dostlar bile seni rahatlatır." Zeynep, Şerife teyzenin samimi yaklaşımı karşısında rahatladı, esprili bir şekilde, "Teyze, sizin de kalbiniz varmış, ben sadece kedilerle mutlu oluyorum sandım," dedi. İkisi birlikte güldü ve bir süre kedilerle oynadılar. Akşamın alacakaranlığında Burak geldiğinde, üzerindeki koyu lacivert gömlek ve siyah kot pantolon, kasvetli İstanbul havasına karışıyordu. Hafif dağınık saçları ve derin kahverengi gözleriyle, Zeynep'in aklını başından alıyordu. Beraber oturup kahve yaparken Burak, "Zor zamanlar geçiriyorsun ama unutma, ben buradayım," dedi. Zeynep, ailesinin baskısından ve içindeki karmaşadan bahsetti. Burak, "Biz birlikte çözüm buluruz. Sadece birbirimize güvenmeliyiz," diye karşılık verdi. Ancak o gece, kedilerin davranışları daha da tuhaflaşmaya başladı. Pamuk ve Burak'ın kedisi, Minik, sanki başka bir dilde konuşuyor gibiydiler. Zeynep, gizlice Burak'ın evine gidip onların oyunlarını izlediğinde, Minik'in gözlerinde bilinmeyen bir parıltı gördü. Burak, onu görünce hafifçe gülümseyerek, "Kediler bile bizim hikayemizi biliyor galiba," dedi. Tam o sırada kapı hızla çalındı. Zeynep'in kalbi yerinden çıkacak gibi oldu. Kapıyı açan, babasıydı. Yüzünde endişe ve öfke karışımı bir ifade vardı. "Zeynep, bu ilişkiyi bitirmelisin," dedi sertçe. Burak'ın ifadesi aniden değişti, gergin ve kararlıydı. Zeynep, ne yapacağını bilemeden, aralarındaki bağın sınandığını anladı. Ancak bu sadece başlangıçtı. Kapı kapanıp sessizlik çöktüğünde, evdeki hava bir anda ağırlaştı. Pamuk, Minik ve Boncuk birbirlerine sokulmuş, adeta olup biteni anlamaya çalışıyordu. Zeynep, kalbindeki fırtınaya rağmen, kedilerin arkasındaki gizemi çözmeye kararlıydı. Çünkü hayatı artık sadece aşk ve aile baskısından ibaret değildi. Çok daha derin, karanlık ve esrarengiz bir yolun başlangıcındaydı ve o yol, onu hiç tahmin edemeyeceği sırlarla, tehlikelerle ve tutkunun gölgesinde kalan gerçeklerle yüzleştirecekti. Bozüyük'ün sakin sokakları, artık Zeynep için güvenli bir liman olmaktan çıkmıştı. Yeni bir sayfa açılmış, geçmişin gölgeleri peşinden geliyordu. Kedilerin mırıldandığı o gizemli dil, belki de hayatının en büyük sırrını saklıyordu.
İstanbul'un kalabalığından uzakta, Mudanya'nın deniz kokan serin sabahında Zeynep, pencereden dışarı bakarken derin düşüncelere dalmıştı. Üzerinde beyaz dantel işlemeli, hafif transparan bir bluz ve göğsünden bele kadar oturan, uçuşan pudra rengi bir etek vardı. Ayaklarında narin topuklu, ten rengi sandaletler ve ince altın bileklikler parıldıyordu. Saçları hafif dalgalı, omuzlarından aşağı zarifçe süzülüyordu. Dudaklarında hafifçe kırmızıya çalan dudak parlatıcısı, yüzüne doğal bir ışıltı katıyordu. Ancak o güzellik içindeki huzursuzluğu gizleyemiyordu. Babasıyla yaşadığı son tartışma, Burak'la olan ilişkisini daha da karmaşık hale getirmişti. Annesi ise sessizce bu durumun içinde kalmayı seçmişti. Kediler Pamuk, Minik ve Boncuk ise Zeynep'in hayatında sakin bir liman olmaya devam ediyordu. Ama ne kadar sakin görünseler de, onlar bile bu fırtınadan nasibini alıyordu. O sabah, Zeynep telefonunu eline alıp Burak'a mesaj attı. Görüşelim, konuşmamız lazım. Cevap hemen geldi, seni bekliyorum, saat yedide sahilde buluşalım. Zeynep kalp atışlarını duyacak kadar heyecanlıydı ama aynı zamanda korkuyordu. Sahil, serin rüzgarları ve dalgaların hafif sesiyle romantik bir mekan olabilirdi. Ama Zeynep için bu, hayatının en büyük sınavlarından birinin sahnesiydi. Sahilde buluştuklarında, Burak üzerinde beyaz pamuklu gömlek ve lacivert kot pantolon vardı. Saçları hafifçe dağınık, gözleri ise derin ve anlamlıydı. Zeynep'in gözüne ilk çarpan, Burak'ın bileklerindeki küçük deri bilekliklerdi, ona daha da yakışmıştı. Burak, biliyorum zor zamanlar geçiriyorsun, dedi, ama birlikte her şeyi aşabiliriz. Zeynep, gözlerini Burak'ınkine kilitledi ve biliyorum. Ama ailem. Babam her geçen gün daha sert oluyor, diye fısıldadı. Birlikte yürürken, Burak aniden durdu ve kedilerin sırrını çözmemiz lazım, dedi gülerek. Zeynep şaşırdı, nasıl yani? Diye sordu. Burak, Pamuk ve Minik, öyle garip davranıyorlar ki. Sanki kendi dillerinde bir şeyler konuşuyorlar, dedi. Zeynep, belki de onlar bizden daha akıllıdır, diye cevap verdi. İkisi birlikte güldüler ama akıllarında bir soru vardı. Kediler gerçekten neyi saklıyordu? Akşam olduğunda Burak'ın evinde buluştular. Zeynep, üzerinde siyah dar bir elbise, zarif bir kolye ve kırmızı rujuyla oldukça şıktı. Burak ise koyu renk takım elbisesiyle karşısındaydı. İkisi arasında elektrik vardı, kelimeler yetmiyordu. Ancak o gece kapı çalındı ve Zeynep'in babası, yüzünde endişe ve öfkeyle içeri girdi. Bu ilişkiyi bitirmelisin, dedi sertçe. Burak gerginleşti ama kararlıydı. Zeynep kalbinin derinliklerinde bir yerde, onları ayıracak gücün sadece zaman olduğunu biliyordu. Babası çıktıktan sonra, evde ağır bir sessizlik vardı.
Kediler, sanki olanları anlamış gibi, sessizce Zeynep'in etrafında dolanıyordu. O an anladı ki, hayatında yeni bir dönem başlıyordu, sırlarla, tutku ve tehlikeyle dolu bir dönem. Ve kedilerin mırıldandığı o gizemli dil, bu yeni hayatın anahtarıydı. Fakat kimse bilmiyordu ki, o gece, Pamuk'un gözlerinden yansıyan ışık bir sırrı daha ortaya çıkaracaktı. Ve bu sır, Zeynep'in hayatını tamamen değiştirecek, onun kendisi bile fark etmediği karanlık bir yola sürükleyecekti. Marmara'nın serin rüzgarları eşliğinde, Erdek'in sakin bir mahallesinde gün doğarken Zeynep, aynanın karşısında duruyordu. Üzerinde kırmızı tonlarında, belden hafifçe büzgülü, ince askılı bir elbise vardı. Ayaklarında ince topuklu, siyah deri sandaletler ve bileklerine sarılı birkaç ince bilezikle zarafetini tamamlamıştı. Saçları aksesuarlı topuzuyla ensesinde toplanmış, birkaç dalga yüzüne düşüyordu. Hafifçe sürülmüş kırmızı ruj ve gözlerindeki hafif dumanlı makyaj, ona hem çekici hem de gizemli bir hava katıyordu. Son günlerde yaşadığı karmaşa yüzünden gözlerinde yorgunluk vardı ama içinde taşıdığı kararlılık her zamankinden daha güçlüydü. Burak'la olan ilişkisi artık sadece gizli bir aşk değildi, aynı zamanda bir sırlar ve tehlikeler yumağı haline gelmişti. Babasının ısrarları, annesinin sessiz onayı ve kedilerin gizemli davranışları arasında sıkışmıştı. O sabah, Zeynep evden çıkarken kapı zilini duydu. Kapıyı açtığında, elinde küçük sepetle Burak duruyordu. "Sürprizim var," dedi gülümseyerek. Sepetin içinden taze pişmiş poğaçalar ve yanında minyatür bir kedi oyuncağı çıktı. "Pamuğu ve diğerlerine," dedi. Zeynep'in yüzü güldü, "Seninle her şey daha güzel," diye fısıldadı. Beraber kahvaltı ettikten sonra, "Burak seni bir yere götüreceğim," dedi. Zeynep meraklandı. Birkaç dakika sonra, ikisi de Erdek'in dışındaki eski bir bağ evine vardı. Bahçede, kediler için yapılmış küçük, rengarenk kulübeler vardı. "Burak, burası bizim gizli sığınağımız," dedi. "Kediler de burada özgür, biz de." Gün ilerlerken, Zeynep ve Burak arasında sıcak bir bağ oluştu. Kediler etraflarında koştururken, Zeynep Burak'ın yanında kendini güvende hissediyordu. Ama o an, Minik'in garip bir şekilde kulübenin köşesine doğru baktığını fark etti. "Burak, onlar bir şeyler biliyor," dedi, "ama biz henüz çözemiyoruz." Gece eve döndüklerinde kapı çaldı. Bu kez Zeynep'in annesi çıktı kapıya, yüzünde kaygılı bir ifade vardı. "Kızım, baban hastalandı. Konuşmamız lazım," dedi. Zeynep'in kalbi sıkıştı. İçeri girdiklerinde babasının çekingen ama kararlı bakışlarıyla karşılaştı. "Bu ilişkiyi bitirmelisin," dedi. "Senin için, ailemiz için en iyisi bu." Zeynep, gözlerinde yaşlarla, "Ama Burak'ı seviyorum," dedi.
Babası, aşk bazen tehlikelidir. Özellikle bizim gibi kapalı bir dünyada, diye yanıt verdi. O gece, Zeynep yatarken Pamuk'un gözlerindeki ışık farklı parıldıyordu. Sanki ona bir mesaj veriyordu. Bu kedi sadece bir kedi değil, diye düşündü Zeynep. Ve biz, onunla birlikte çok daha büyük bir hikayenin içinde bulduk kendimizi. Ve tam o anda, evin dış kapısında gizemli bir silüet belirdi. Gecenin karanlığında, kim olduğu ve ne istediği bilinmeyen bu kişi, Zeynep'in ve Burak'ın hayatını sonsuza dek değiştirecek yeni bir sır getiriyordu.